Bir yanda Makbule, bir yanda Cemil ve Kenan. Yine bir kavşakta duruyordum. Ama nereye gideceğimi artık çok iyi biliyordum.
Lamia!
Melek Hanım uyandılar. Bak, anne orada anne.
Hadi hanımlar hadi. Fasulyeler ayıklanmayı bekliyor.
Aman rahat bırak kızı. Azıcık bebeğiyle vakit geçirsin.
Geldim.
Bakma sen ona. Daha müşteri bastırmadı nasıl olsa. Oturun ana kız hadi.
Çok teşekkürler Aynur abla, sağ ol. Biraz hava alsın, güneş görsün bebeğim. Uyumuş da büyümüş mü benim kızım? Oh, misler gibi de kokarmış. Defterimi istedin. Senin o zaten tatlım benim. Senin. Tam 4 ay geçti. 4 koca ay. Bak seninle ben yepyeni bir yol bulduk kendimize. Kimseye mecbur olmadık. Kimseye başımızı eğmedik bir tanem.
Siyah Yıldızlar olağanüstü bir albüm. Altyapısı sağlam. Müthiş etkiliyor insanı. Albümü dinlemeye başladığınızda sizi siyahlığın içine çekiyor sanki. Ve o karanlık içinde çok renkli bir serüvende kayboluyorsunuz. <laughs> Bu adam bile albüm beğenmiş ya, harika.
Şüphen mi vardı?
Hayır. Tabii ki hayır. Başaracağını biliyordum.
Seninle gurur duyuyorum. Hayatına misafir olduğum her an için sana teşekkür ediyorum. Beni tekrar kabul ettiğin için. Benim yanımda olduğun için.
Dayı, dayı biz geldik.
Dayı, dayı geldi.
Çocuklar yavaş. Yavaş. Hay Allah'ım. <laughs>
Dayıcığım.
Hoş geldiniz.
Dayıcığım.
Hoş bulduk.
Ne haber aslan parçaları?
İyilik.
Adadan döndük artık, hep buradayız.
Canım.
Oo, yandık desene.
Ne zaman geldiniz?
Bu sabah duramadılar evde. İlle dayımlara gidelim diye tutturdular.
Yapma dayı.
Çok mu özlediniz dayınızı?
Hayır, havuza girmek için gelmek istedik.
Aa, Tolga çok ayıp.
Ha. Gel hadi. O zaman üstünle başınla gir de gör gününü.
Yapma dayı, yapma. Yapma dayı. Da, dayı bırak beni.
Sen de gel bakayım. Gel buraya.
Hayır.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Gel gel.
Ya dayı yapma ya.
Beni özlemezsiniz ha?
Nasılsınız?
Şimdi görürsünüz siz.
Harika.
Tamam dayı, özledik, özledik.
Kenan'ın morali çok iyi.
Hı hı.
Hayat güzel, her şey yolunda.
Aman maşallah maşallah.
Tolga gel buraya. Gel dedim sana. Gel.
Ya yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Gelin buraya. Gel diyorum. Ben şimdi yapacağımı bilirim.
Canım benim. Ağlama kızım. Ağlama canım. Ağlama. Tatlım benim. Ağlama. Tel sarar kızım, tel sarar. Tel sarar kızım, tel sarar. Tel bulamazsa ne sarar? Bebişim hadi uyu. Hadi uyu aşkım.
Melek nerede?
Odada. Yine uyudu.
Güneş yordu tabii.
İştahı da yok. Doğru düzgün bir şey yemedi bugün. Hasta falan olmasın da.
Yok canım. Sıcaktandır sıcaktan. Bende bile iştah bırakmadı bu hava.
İsabet.
Duyuyorsun değil mi? Yediğimde bile gözü var bu kadının.
Senin sağlığını düşünüyor Hasan abi.
Aman avukatlığı bırak da işine bak. Hadi götür şunları götür. Müşteriler yemek bekliyor hadi.
Götür hadi götür.
Buyurun levrekleriniz.
Sağ olun.
Çocuklar hadi gelin.
Ufaklıkların köfteleri de geliyor.
Patates kızartması da istemiştik.
Hemen.
Pardon, siparişlerimiz?
Şimdi çıkıyor.
Tamam.
Buyurun. Oturup da okuyun.
Affedersiniz.
Hüseyin Kenan'ın CD'sini aldın mı?
Aldım. Çok güzel. Bayıldım.
Çok üstüne gittiler bir ara ama iyi toparladı.
Karısının sayesinde. Destek çıktı. Aferin. Ayrılıyorlar mayrılıyorlar diyorlardı ama bak yalanmış.
Magazincilere inat yapar gibi. <laughs> Şunlara bak, bayılıyorum vallahi.
Ay çok güzel kadın. Çok.
<laughs>